Kelebek nasıl oluşur? Merhaba, ben küçük bir tırtılım. Yaprakların üzerindeki anne kelebeğin yaptığı onlarca yumurtadan birinin içindeyim. Yumurtamı çıtlatırım ve dışarı çıkarım. Yeşil, sarı renkli bir sürüngenim. Minicik ayaklarımla sürünerek ilerlerim. Bir yaprağı kıtır kıtır yerim. Dallarda gezer, beğendiğim tüm yaprakları kıtır kıtır yerim. Gittikçe büyüyen vücudum beni hep şaşırtır. Fakat kendimi bir türlü durduramam. Ne bulursam yer, yedikçe büyür, büyüdükçe daha çok yerim. Bir gün dalların üzerinde yaprak ararken başka bir tırtılla karşılaştım. Herkeste bir telaş, bir gayret. Merakla sordum. Burada ne yapıyorsunuz? Koza yapıyoruz. Sen de yeterince büyümüşsün, artık kozanı yapmalısın. Koza niçin yapılır diye sordum. Diğer tırtıl anlattı. Uzun bir süre uykuya ihtiyaç duyarız. Rahat rahat uyumak için salgıladığımız özel iplerle kozamızı yaparız. Bak gördün mü? İşte bir tırtıl daha kozasını bitirmek üzere. Hem şaşırdım hem heyecanlandım. Benim de dinlenmeye ihtiyacım var. Ben de kozamı yapmalıyım. Kozanı yapabilmek için önce sallanacak uygun bir dal bulmalısın. Önce sallanacak uygun bir dal buldum. Hızlı hızlı kozamı yaptım. Derin uykulara daldım. Aradan uzun bir süre geçtikten sonra kozamı kıpırdatmaya başladım. Kozadan çıkarken artık bir tırtıl değildim. Peki neye dönüştüm? Rengarenk desenli kanatlar olan bir kelebeğe dönüştüm. Bunlar antenlerim. Bunlar kanatlarım. Bu karnım. Bunlar bacaklarım. İşte çocuklar, bir kelebek böyle oluşur. Çoğunlukla ilkbaharda oluşuruz ve rengarenk çiçekler arasında dans ederek uçuşuruz.